Merhaba arkadaşlar,
Ben Çaki Çakar, Samara
Morgun ise tam bir kaşar. Piyasada yoktur benim gibi star. Çünkü benim adım Çaki Çakar.
Çığlık neden bu ağzın açık? Bence senin ağzın tam bir saçmalık. Senin bulunduğun her ortam saçmalık. Ne yaşımdaydı deli gibi açmalık. Ne almış babası bisiklet. Hadi oradan bisiklet. Olmamıştır bu
namussuz sünnet.
Et gibi tokatla senin Nusret. Ortam gara akıyoruz. Herkese çekiyoruz. Piyasada bir bana
Aynı bir
kaşık çelmesi. Herkes çok fena akıyoruz. Herkese çekiyoruz. Piyasada bir bana aynı bir kaşık çelmesi.
Hadi son
kez söyle benle bekle.
Bu iş olmaz Jason senle.
Bir koydum Jason'a 9 aylık hamile
Bu laflar ona ancak
namile. Ettiği killer. Çek abi sonu fena. Müller. Kolesine penaltıda Müller. Flash'tim bence seni bugün berber çek. Herkese çek. Çekip çekip duruyor oh yeah.